Bu kısa bacaklı, kuyruksuz, sevimli koyunlar çok uzaklardan, Rusya'dan geldi. Öyle ufak tefek olduklarına bakmayın. Aslında oldukça verimliler ve ekonomik açıdan çok faydalılar.
Romanov koyunlarına kuzu makinesi de denebiliyor. Çünkü bu koyunlar yılda 2 kere yavruluyor ve her seferinde 3 ya da 4 kuzu verebiliyor.
Romanov koyunları bir yılda iki doğum yapar. 100 koyun 500 kuzu verir iki doğumda.
Rusya'nın meşhur Romanov koyunları erken yaşta yavrulamaya başlamasıyla biliniyor.
Bu gördüğünüz kuzu 4 aylık, 1 aylık hamile.
Meşhur Rus koyunları şimdi Ankara'da. Bu ırkın Türkiye'de de yayılması, verimin artmasını isteyen bir girişimci elinden geleni ardına koymadı, koyunları Rusya'dan binbir güçlükle getirdi.
Biz bunu getirmek için 5 yıl uğraştık. Geçen yıl Mayıs ayında TUSKON'un toplantısına Sayın Dimitri Medvedev geldi, Rusya Federasyonu Devlet Başkanı. Onun aracılığıyla bir defaya mahsus 175 adet veririz dediler.
Koyunlarına çok düşkün olan Osman Nuri Günay, değerli koyunlarının güvenlikleri için her şeyi düşünmüş. Zira koyunların bir tanesi ona 2000 liraya mal olmuş.
Kameralı bir uçağımız var. Artı fotokapan sistemimiz var. Kameralarımız var. Jandarmamız burayı mobeseyle seyrediyor. Kangal köpeklerimiz var. 2 tane makinalı tüfeğimiz var. Her şey emniyet tedbiri had safhada.
Çiftçi Günay, sürüsünü genişletip bu verimli kuzuları diğer çiftçilerle paylaşmayı planlıyor.